İzeşşemsi küvvirat suresinde, bu surenin başını başka bir münasebetle arz etmiştim size. وَالْلَيْلِ اِذَا عَسْعَسَ وَالصُّبْحِ اِذَا تَنَفَّسَ. Allah yemin ediyor sonra innehu lekavlu rasulin kerim. Sadakallahu azim. Es'as ettiği zaman geceye, lügatlara baktığınız zaman as'asın şu manalara geldiğini göreceksiniz. Azleme aleyh, bir karanlık perde halinde kaplayıverdi. Ammahu derken göz gözü görmez oldu. Bir körlük hüküm ferma oldu. وَلَبَّسَهُ derken bir şey giyildi ona, elbise gibi. وَالْلَيْلِ اِذَا عَسْعَسَ. Gece küre-i arzı sizinle beraber karanlığa boğduğu, kapladığı zaman anlatılan mana budur. Hayalen girin işin içine. Karanlık bir elbise halinde küre-i arzı sizinle beraber örttüğü zaman, bütün gözler kör olup bir şey görmediği zaman, bu manalar. Şimdi bu manalar içinde şunları düşünün. وَالْلَيْلِ اِذَا عَسْعَسَ dediği zaman insan az dile vakıf olsa öyle tatlı bir tasvir vardır ki bu tasvirin içinde şunları görür. Gece adeta bir örtü halinde insanın kablayı veriyor. Hususi dünyasını örtü veriyor. İnsanın görebileceği ufuklarda bütün ışıklar kesiliyor. Karanlık nurun ordusunu boğuveriyor. Ve insan kendi dünyası gibi, hususi dünyası gibi alemin dünyasını da karanlığa müstağrak görüyor. Benim nasıl gecem oldu, karanlıkta kaldım, bütün alem de öyle karanlıkta kaldı. İşte bu manayı ifade ediyor. O insanın içine giriyor, hissiyatının içine giriyor. Onun duyguları, onun hissettiği şeyler içinde ifade ediyor. Ve sonra karanlık adeta elinde bir kılıç, önüne geldiği yerde peşi peşine, küre-i arzın dilimleri içinde, dereceleri içinde, önüne geldiği yerde ışık ordusunu biçiyor. Ve her yerde ışık mağlup oluyor. Her yerde karanlık hükümferma oluyor. İşte bütün bu manaları وَالْلَيْلِ اِذَا عَسْعَسَ sözü öyle ifade ediyor ki, arkasından وَالصُّبْحِ اِذَا تَنَفَّسَ geliyor. Teneffüs, tekellüfle, zorlukla nefes alma. Nefes almak için kendini zorlama demektir. Sabah da kendini zorlayarak, yok mu bir ışık diyerek, artık doğu sabah diyerek teneffüs ettiği zaman bu manayı ifade ediyor. Biraz evvelki karanlığın ordusunu düşünürseniz sabahın teneffüsünü çok iyi anlarsınız. Adeta güneş doğarken o gün sabahla bir teneffüs etmektedir. Teneffüs durumunun değişmesine telmih vardır burada. Ağaçlarla insanlar arasında nefes alma durumunun değişmesine bir telmih vardır burada. Uykudan bütün canlıların uyanmasına işaret vardır burada.
Ve ağaçların başında, ağaçların minberlerinde ciyak ciyak öten Ağustos böceklerinin sabahla hemen gözlerini açıp teneffüs etmelerine serahat vardır burada. Güvercinlerin ötüşüne, şakıyışına işaret vardır burada. Ve bütün küre-i arz adeta nefes alıyor gibi güneşle dudak dudağa gelmiş. Buna bir telmih, bir işaret vardır burada. Ve burada da gündüz eline aldığı kılıçla karanlığın ordusunu kırdığını ve rast geldiği yerde işini bitirdiğini tasavvur eder insan. Öyle tatlı bir tasvir vardır ki iki kelimeden ibaret. Hemen bu cümlenin içinde وَالصُّبْحِ اِذَا تَنَفَّسَ cümlesinin içinde insanın oh diye bir nefes alması gibi küre-i arzın nefes aldığı görülür. Otun, ağacın, çiçeğin nefes aldığı görülür. Şakıyan suların nefes aldığı görülür. Gül bahçesinde bülbülün teneffüs ettiği, ağaç minberlerinde Ağustos böceklerinin teneffüs ettiği görülür. Herkes birdenbire yeniden hayata gelmiş gibi şakıdığı müşahede edilir. Bir tek cümle içinde. وَالْلَيْلِ اِذَا يَسْرِ. Yine iki kelimeden ibaret kısa bir cümle. Gece sereyan edip gittiği zaman demektedir. Burada da gecenin adeta canlı bir varlık olarak tasvirini, tasavvurunu görüyoruz. Böyle tasavvur edilen gece, gündüzü takip ederek arkasından sereyan ettiğini müşahede ediyoruz. Yemşi, yahdu, ya'du tabirleri değil. Yürüyor veyahut adım atıyor veyahut sıçrıyor, koşuyor sözlerinin yerine yesri sözünü kullanıyor, kelimeciğini kullanıyor. Bu Kur'an'ın tasvirinde çok mühim bir şey ifade eder. Çünkü sereyan gitme manasına, seyir manasına olmanın yanı başında sessizce sızma, hissettirmeden yanında belirme ve her an nerede gece hüküm ferma oluyor, bayrağını nereye dikiyor belli olmama, bu manaları ifade eder. Küre-i arzın her an bir diliminde gece olur, bir derecede gece olur. Gece böyle gizli, sessiz, kimseye duyurmadan, hemen mütemadiyen gündüzü takip ederek bir yere bayrağını dikiverir. وَالْلَيْلِ اِذَا يَسْرِ. İki kelime içine girdiğiniz zaman da gecenin bir canlı gibi küreye arz üzerinde durmadan dönüp durduğunu, devirler meydana getirdiğini, fasıllar meydana getirdiğini, ömrü beşeri meydana getirdiğini takip etmeniz, görmeniz mümkün olacaktır. Bunlar bir yönüyle Kur'an'ın vakaları tasvir edip müstekrehi müstekreh, hoşu hoş olarak göstermesi, bir yönüyle bir iki kelime içinde tatlı tasvirlerle insanları arkasına takıp sürüklemesi hususunu ifade ediyordu.